Selam arkadaşlar, ben Tuğçe. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için en çok izlenen yirmi sokak röportajlarını derledik. Şimdi videomuza geçiş yapmadan önce ilk kez YouTube kanalımda video izliyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimlerim zilini açmayı unutmayınız. Bugün sokağa çıktık ve mikrofonlarımızı teyzelerimize uzattık. Tonton teyzelerimiz şok edici cevaplar ile bizleri fazlasıyla şaşırttı. Birinci videomuz.
Teyze, sizi en çok ne korkutur?
Telefonu yüzüstü koyan adamdan korkarım çünkü yüzü de öyledir.
İkinci videomuz.
Koca olacak adam nasıl anlaşılır?
Kırmızı et pahalı diyorsa o o evlilik değil kriz ortaklığı olur kızım.
Üçüncü videomuz.
Emeklilik nasıl geçiyor Makbule teyze?
Yatıyorum, yiyorum, dizimi izliyorum. Arada da bir pizleniyorum be ya.
Dördüncü videomuz.
Makbule teyze, gençler filtreyle bile denize giriyor artık.
Kızım filtreyle girersin de çıkınca tuz gerçekleri gösterir.
Beşinci videomuz.
Mutlu evliliğin sırrı sizce nedir Makbule teyze?
Aynı anda sinirlenmeyin kızım. Biri yangınsa öteki su olsun ki ev yanmasın.
Altıncı videomuz.
Makbule teyze, Bodrum tatili nasıl gidiyor?
Evladım, burada deniz bile nazlı akıyor. İnsan stres atmakla kalmıyor, havalanıyor.
Yedinci videomuz.
Aşk hakkında en kısa tavsiyeniz nedir Makbule teyze?
Evladım her elini tutan eldiven değildir. Bazıları cebini yokluyor.
Sekizinci videomuz.
Her şeyi story atan gençler hakkında ne düşünüyorsunuz Makbule teyze?
Ben bir lokma aldım, torunum dur dedi, ışık ayarladı, sonra yedim. <laughs>
Dokuzuncu videomuz.
Bugünkü yorumlarınız sosyal medyada viral oldu Makbule teyze. Ne diyorsunuz?
Kızım ben ne desem viral oluyor. Evde öksürsem story oluyor.
Onuncu ve son videomuz.
Beauty filtresi kapanınca ne hissediyorsunuz Makbule teyze?
Kapanınca ben bile kendime bu kim kız dedim, korkup telefonu kapatıp attım.
İzlemiş olduğunuz videolardan sizi en çok hangisi güldürdü? Yorumlarda bizle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgi ve saygıyla kalın.